Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'dan herkese merhabalar. Ben Nazan Durak. Hasta ve hasta yakınlarımızın sağlığının korunması ve geliştirilmesi amacıyla her hafta birbirinden kıymetli hekimlerimizle Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'da sizlerleyiz. Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'dan herkese merhabalar. Ben Nazan Durak. Bu hafta hastanemiz hekimlerinden kalp damar cerrahi uzmanı Sayın Doktor Melike Türkal bizlere kalp kapağı ameliyatlarından sonra kan sulandırıcı kullanımının önemini anlatacak. Hoş geldiniz hocam. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Doktor Melike Türkal. Yaklaşık on yıldır bu hastanede, e, çalışmaya devam ediyorum. Kalp ve damar cerrahisi kliniğinde uzman hekimim. Asistanlığımı da burada yaptım. Bugün hastalarımıza, özellikle kalp kapağı ameliyatı olan hastalarımıza daha sonrasındaki kan sulandırıcı kullanım sürecinde nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda bilgi vereceğiz.
Hocam, ilk sorumuz e, izleyicilerimiz de merak ettiği kaç çeşit kapak vardır?
Temel olarak kullandığımız iki çeşit kapak var. Mekanik kapaklar ve biyolojik kapaklar. Bunların kararını genellikle doktor ve hasta birlikte görüşerek vermekte. Nelere dikkat ediyoruz bu kapakları, e, kararını verirken?
Evet.
Özellikle, e, şunu bilmek lazım. Biyolojik kapaklar daha kısa ömürlü, yaklaşık on on beş yıl ömrü olan kapaklardır. E, ancak avantajı daha az kan sulandırıcı tedavisi gerektirmesi. Mekanik kapaklarda ise daha uzun süre, ömür boyu süren bir kan sulandırıcı tedavisi gerekiyor. Bu durumda işte hasta çok gençse o zaman mekanik kapak daha kullanmak daha uygun oluyor. Hastamız ileri yaştaysa, e, gebelik planlıyorsa, kan sulandırıcı kullanmasına engel bir durumumuz varsa o zaman tabii ki biyolojik kapakları tercih etmek daha doğru oluyor.
Evet. Peki hocam, bu e, ilaçları kullandıkları sürece takibini nasıl yapacaklar?
Şimdi, e, aslında kapak, e, değişen hastalarda kullandığımız iki ilacımız var. Birincisi en önemli, hayati olan varfarin etken maddeli.
Evet.
Piyasada Warfmadin ya da Coumadin adıyla buldukları ilaçlar. Bir de buna destek olarak aspirin kullanabiliyoruz. Ekopirin ya da Coraspin. Warfmadin'i e, kullanmak bizim için çok önemli. Çünkü eğer Warfmadin dozu yeterli gelmezse, haddinden yani dozundan daha düşük, e, kullanırsak eğer, o zaman kalp kapağımızın üstüne pıhtılar oturabilir. Bu oturan pıhtılar vücudumuzun, e, çeşitli yerlerine yayılabilir, çeşitli organ bozuklukları, fonksiyon bozuklukları ve de hayati tehlikeye sebep olabilir. Aynı zamanda kapağın üzerine oturduğunda kapağın açılıp kapı-, kapanmasını da engelleyebilir.
Bu yüzden pıhtı olmaması için kesinlikle kan sulandırıcımızı kullanacağız. Kan sulandırıcı kullanırken dikkat etmemiz gereken ikinci nokta ise haddinden fazla kullanmamaktır.
Evet.
Haddinden fazla kullanırsak da bu sefer vücudumuzda pıhtılaşma faktörleri bozulacak ve, e, çeşitli organlarımızda kanamalar, hayati kanamalar gerçekleşebilecektir.
Hangi ilacı kullandığımızı hekimimiz tarafından belirlendi. Peki hocam, bu ilaçların takibini nasıl yapacağız?
Bu ilacımızın takibini I N R dediğimiz tahlille yapıyoruz. I N R değerine bakıyoruz. Ee, eğer hasta mekanik kapak takıldıysa, aort kapağı, e, genellikle değiştirdiğimiz iki kapağımız var. Aort kapak ve mitral kapaklar. Aort kapağı değiştirdiysek eğer I N R takibimizde I N R'mizin iki ile üç arasında olması gerekiyor. E, mitral kapağımız değiştiyse iki buçukla üç buçuk arasında tutmayı tercih ediyoruz. Eğer biyolojik kapaksa e, hangi kapak olduğundan bağımsız olarak iki ile üç arasında tutuyoruz ilk üç ay I N R'yi. Sonrasında da eğer doktorunuz uygun görürse, e, Coumadin kullanımınızı sonlandırabiliyor.
Hocam, kapak ameliyatı olan hastalarımız günlük yaşamlarında nelere dikkat etmelidirler?
Günlük yaşamında dikkat etmesi gereken birinci şey tabii ki bir kan sulandırıcı kullanıyor. Bunun farkında olarak yaşamalı. Hani travmalardan mümkün olduğunca kendini korumalı elbette. Onun dışında bazı ilaçlarla ve gıdalarla varfarin ilacının oldukça ciddi etkileşimleri var. O yüzden hani ilaçları tek tek anlatmak tabii ki, e, burada, e, olası değil ama önemli olan şu, bir doktora başvurduğunuzda ilaç tedavisi düzenlenecekse size mutlaka varfarin kullandığınızı söylemelisiniz ki ilacınızı ona göre ayarlayacaktır doktorunuz. Öte yandan, e, günlük gıdalarla etkileşimi de önemli. Şöyle ki normal beslenme düzeniniz nasılsa öyle devam ediyorsunuz. Biz Coumadin'inize, varfarininize başlıyoruz ve I N R'nizi buna göre ayarlıyoruz. Sonrasında beslenme düzeninizde çok ciddi değişiklikler olmamalı. Çünkü bu ilaç düzeyini etkileyebilir. Mesela yeşillikler, işte pazı, ıspanak, marul gibi ciddi, e, yeşil olan, e, gıdalar Coumadin'in ilaç, e, etkisini azaltır. I N R değerinizi düşürür ve kapağınızda pıhtılaşmalar olabilir.
Evet.
Aynı zamanda yoğurdun da benzer bir etkisi var. E, tam tersine işte sarımsak, zencefil, zerdeçal, e, kırmızı orman meyveleri, kızılcık gibi bazı gıdalarda tam tersi ilacın etkisini arttırarak I N R değerinizi çok yükseltebilir.
Hocam, e, sizin eklemek istediğiniz bir <laughs> nokta var mı?
Evet, şöyle, e, şimdi I N R'yi nasıl takip edeceğimizi söyledik. Yalnız, e, I N R'niz belli bir düzene oturarak doktorunuz sizi haftada bir ya da iki kez kontrole çağırabilir. Bu gayet olası bir şey. Ancak belli bir düzene oturduktan sonra aylık takipler yeterli olacaktır. Onun dışında herhangi bir yerinizde, e, bir beklenmedik bir kanama, işte kan kusma, e, tuvalette kanama, diş eti kanaması, keza kahve telvesi şeklinde kusma ve dışkı şeklinde şikayetli olur-, olursa mutlaka bir acile başvuruyoruz ve varfarin kullandığımızı söylüyoruz.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz.